Vardır.
Var var, iznimizi aldık abi.
Buranın için bir basın açıklaması yapacağım.
Evet. Afşin'imizin değerli basın mensupları, değerli hak sahibi Yediler İş Merkezi'nde iş yeri olan değerli arkadaşlarım. E, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz üzere altı Şubat depremi öncesi bulunduğumuz alanda ve arka tarafta hepimizin iş yerleri vardı. Mikrofondan alıyor abi. Malumunuz üzere iş yerlerimiz vardı. Burada yaklaşık iki yüz elli tane irili ufaklı iş yeri ve büro vardı. Fakat deprem sonrası e, AFAD görevlileri tarafından buranın belli bir bölümüne ağır hasar, bir bölümüne orta hasar, bir bölümüne ise hasarsız şeklinde raporlar düzenlenmişti. Daha sonraki itirazlarımız sonucunda buranın tamamı, gördüğünüz, arkamızda gördüğünüz alanın tamamı ağır hasara gönderildi. Tabii bunun akabinde yıkım işlemleri başladı. Yıkım işlemlerinin yaklaşık sekiz bloktan oluşuyor bizim iş hanımız. Yaklaşık yedi bloğu yıkıldı. Arkamızda kalan bölümse yan binaya yaslandığı için, bitişik nizam olduğu için yıkım işlemleri durduruldu. E, tabii bundan sonra mahkeme süreci başladı. E, Maraş'tan İl Afet Müdürlüğü tekrar geldi. Raporlarını tuttu. AFŞİN Sulh Ceza Hakimliği bununla alakalı keşiflerini yaptı. Buraların da ağır hasar olduğu yönünde raporlarını düzenlediler. Şu an mevcut karar Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta bir üst mahkemede. Bunun bir an önce sonuçlanmasını istiyoruz. Tabii bu süreci biz arkadaşlarımızla birlikte dernek ve dernek yönetimi olarak sıklıkla ve yoğunlukla takip ediyoruz. Ancak bizim ulaşamadığımız, erişemediğimiz, gücümüzün, kuvvetimizin, kudretimizin yetmediği noktalar var. Bu anlamda e, ilçemizde bulunan mülki amirlerimizden, özellikle belediyemizden, belediye başkanımızdan e, bize kolaylık sağlamalarını, bu süreci takip etmelerini, özellikle bu alanın yıkımıyla alakalı e, ilgili kurumlarla görüşüp burayı bir an önce çözüme kavuşturmalarını istiyoruz. Takdir edersiniz ki e, göreceğiniz şekilde üst taraflarda olabildiğince maloz artıkları ya da ahşap eksikleri, e, kiremitler kontrol şekilde, kontrolsüz şekilde duruyorlar. Bu alttan geçen trafik için, insanlarımız için olabildiğince tehdit ve tehlike oluşturmaktadır. Bu anlamda buranın bir an önce yıkılmasını, yıkılıp malozlarını kaldırılmasını biz talep ediyoruz. Bizler tabi buranın yıkılma sürecince AFAD'la ilgili kararlar geldiğinde arkadaşlarımızla bir araya geldik. Tek seslilik adına bir dernek kurduk.
Derneğe yönetim oluşturduk. İşte kurumlar karşıda muhatap bulamıyoruz, bir muhatabımız olsun şeklinde bize öneride bulundular. Biz de bir dernek kurduk, dernek yönetimi oluşturduk. Akabinde arkadaşlarımızın gerek bireysel vekaletlerini derneğe gerekse şahsımıza toparladık. Haliyle bizim burayla alakalı problemlerimiz çözüldüğü anda biz buranın yapımıyla alakalı, mimari projesiyle alakalı iş ve işlemleri tek elden yürütebilecek pozisyondayız. Bu anlamda özellikle Afşin Belediye'mize, belediye başkanımıza buradan seslenmek istiyoruz. Bizim parsellerle alakalı bir takım sıkıntılarımız, bir takım problemlerimiz var. Şöyle ki bu bulunduğumuz alan dört dönüm, dört bin metrekare bir alan. Burada yaklaşık otuz iki tane parsel bulunmaktadır. Tabii doksanlı yıllarda bu parseller bir kısmı Afşin Belediyesi kendi üzerine almış, bir kısmı şahıslarda kalmış, onlarla dükkan, karşı, dükkan karşılığı ya da iş yeri karşılığı değişmişler. Haliyle yıkıldı burası. Şu an dört dönüm otuz iki parsel yer var. Bu parsellerden yirmi parseli belediyemize ait, yedi parseli şahıslar üzerinde. Tabii bu parsellerle alakalı da e, Sayın Başkan e, Koray Kıraç'ın e, bilgisi dahilinde ya da bilgisi var. E, geçmişten gelen bir takım sıkıntılar var. E, bunu kendileriyle biz paylaştık. E, tabii bu meselelerin biz bir an önce çözüme kavuşturulmasını, çözüme ulaştırılmasını istiyoruz. Takdir edersiniz ki deprem sonrası deprem gören altı tane büyük ilde, özellikle Maraş, Elbistan bölgesinde e, yıkılan çarşıyla alakalı rezerv alan çalışması yapıldı. E, oraların ihaleleri şu an verildi. O bölgelerde şu an inşaat çalışması başladı. İnsanların mağduriyetinin giderilmesi noktasında çalışmalar yapılıyor. Tabii bu rezerv alan nedir, ne getirir, ne götürür biz çok bilgi sahibi değiliz. E, bu anlamda bizim parsellerimizin sıkıntılarının bir an önce çözülüp bize teslim edilmesidir şeklinde bir talebimiz vardır. Yoksa da bu parsellerdeki sıkıntılar bir an önce çözülsün. Biz bir an önce imar proje işlerimizi devam ettiriyoruz zaten. Burayla alakalı e, inşaatımıza başlatalım. Tabii gördüğünüz şekilde arkada otopark şeklinde kullanılıyor burası. Biz bunu asla tasvip etmiyoruz. Vakti zamanında hepimiz buraya e, ciddi anlamda çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını e, buraya biz e, ihalelere girerek değeri neyse o değer üzerinden biz buranın parasını ödedik. Haliyle buranın bir park edilmesi ya da bizim irademiz, iznimiz dışında başka amaçlarla kullanılması asla söz konusu değildir. Bizler buna razı da değiliz, rıza da göstermeyiz. Bu durumun kesinlikle karşısında da dururuz. Arkada gördüğünüz alan sadece geçici bir durumdur. Yıkım işlemleri çünkü devam ediyor. Mahkeme işlemleri, mahkeme süreci sonuçlandıktan sonra yıkım ekipleri buranın temeline inecekler. Buradan demir çıkaracaklar, arkanın da yıkımını gerçekleştirecekler.
Bu vesileyle e, belirtmek istediğimiz hususlardan bir tanesi de bunlardır. Onun dışında ben arkadaşlarıma söz vermek istiyorum. Onların düşünceleri nelerdir, beklentileri nelerdir belediyemizden? E, mutlaka proje süreci uzarsa e, ki biz en kısa sürede, olabildiğince yakın sürede e, biz e, imar izninin çıkıp buranın tekrar iş yerlerinin yapılmasını düşünüyoruz. Takdir edersiniz ki burası iki caminin arasında çarşının ya da Afşin'in kalbi pozisyonunda bir yerdir. Buradaki iş yerlerinin yıkılmasıyla birlikte esnaf arkadaşlarımız da ciddi bir sıkıntıya düştüler. Şöyle ki çarşıdaki yere kira fiyatları olabildiğince arttı. Bizim buradaki bahsettiğimiz yaklaşık iki yüz tane esnafımızın bir kısmı konteynere gitti. E, geri kalanları e, çok yüksek fahiş fiyatlara dükkan bulabilenler iş yeri kiraladılar. Birçoğu da mecburen e, ticareti bırakmak zorunda kaldılar. Buradan hareketle bizim bu iş yerlerimizin bir an önce yapılması Afşin'i de aslında rahatlatacaktır. Afşin'de de e, bu kira fahiş yüksek fiyatı düşürecektir. Bunun ötesinde e, bizler yıllarca Elbistan, Malatya ya da diğer şehirlere bir takım ihtiyaçlarımızı karşılamak için mecburen gittik. E, bu merkezi pozisyonundaki e, bizim alanımıza e, güzel bir projeyle biz e, bölgemiz insanının, ilçemiz insanının tüm ihtiyaçlarını karşılayabileceği şekilde bir proje düşünüyoruz. Haliyle bu anlamda e, yerel idarecilerin, belediyenin bizim işimizi kolaylaştırmasını, işlerimizi hızlandırmasını kendilerinden talep ediyoruz. Teşekkür ederim katılımınız için. Arkadaşlarıma ben bir söz vermek. Takdir edersiniz ki burası bizim kendi özel mülkümüz arkadaşlarımızla beraber. Biz bu meselenin kısa sürede çözülmesini umuyoruz. Mutlaka bizimle birlikte birçok il, ilçe, bölge bu anlamda zarar gördü ama e, hükümetimiz sağ olsun insanların evleriyle alakalı TOKİ konutlarını bir an önce yaptırdı ya da yaptırmaya devam ediyor. Ancak iş yerleriyle alakalı süreç nasıl olacak, nasıl ilerleyecek, işte bizlerin akıbeti ne olacak, bununla ilgili bir bilgimiz e, söz konusu değil. Bir kredi e, verileceği söylenildi ancak onunla ilgili de devamı gelmedi. E, bizler hak sahipliği başvurularımızı yaptık. Yerinde dönüşümle alakalı başvurumuzu yaptık. Ancak yerinde dönüşümün içeriği nedir, bu süreç nasıl ilerleyecek e, vesaire, bunlarla ilgili tamamen bir e, bilgi kirliliği, bizim bilmediğimiz ya da e, bir süreç söz konusudur. E, bu anlamda da biz hükümet yetkililerimizden e, bir kesin katı bilgi bekliyoruz. Biz ne olacağız, bu işlem nasıl ilerleyecek, ne kadar bekleyeceğiz şeklinde. E, eğer bu süreç uzayacaksa e, bizim Beklemek gibi açıkçası bir tahammülümüz yok. Biz bu alana kendi imkanlarımızla ya konteynerlarımızı bırakacağız ya derme çatma baraka yapacağız. Ama biz bu alanı boş bırakmayı uzun süre düşünmüyoruz. Haliyle bu anlamda şehirde e, belki bu çirkin bir görüntü oluşturacaktır ama bizler kendi menfaatlerimizi, çıkarlarımızı korumak, gözetmek durumundayız. E, buradan hareketle e, bu anlamda e, özellikle belediyemiz, tekrar söylüyoruz, hükümetimizle birlikte e, bizim e, sorunumuzu e, lütfen kısa sürede çözsün. Beklentimiz budur. Teşekkür ederim katılımlarınız için.